Son maçta da öyle oynadılar. Barış'ı Marış'ı Rafa iki kere yatırdı. Sizin o şey Sanchez'i gönderdi.
Kapatın
<laughs>
Zaten bir tek mağlubiyetimiz var. Onda yine ligde de siz yendiniz. Başka yok mu?
Orada da o maç öncesi açıklamalar, ya şimdi bu çok önemli, tamam, motivasyon işi ya, her şey motivasyon işi.
Nerede?
Sen gelip de o kadar öyle açıklama yaparsan karşı tarafı gaza getirirsin. Ekstra gaza getirirsin. Yani
Ben senin videolarını görüyorum bu arada.
Baka bakın.
Ortaya gelmesini bekliyorum.
Beşiktaş nasıl? Nereden biliyorum diyeceksin. Adamlar maça çıkmadan lazerle lazer gösterisi yaptılar ya, Türkiye'nin tek mağlup, namağlup takım Beşiktaş'tır dedi. Bak belliydi ya, sizi namağlup şampiyon yapmayacağız dedi. Beşiktaş'ın sevinme olayı, hani Yunus orada diyor ki aradaki puan farkı 25, ha olay 25 puan farkı değil. Sen benim ezeli rakibimsin değil mi? Her zaman rakibimsin. Ve ben seni namağlup şampiyon yapmadım. Hani o oyunlar hala bende. Beşiktaş'ın oradaki sevindiği olay oydu aslında. Namağlupluk bizde kalsın. Siz yine şampiyonunuzu olun. <laughs> Ha, o kadar da gaza getirmiyor. Golle şampiyon olduğumuz sezon. Şey, Hasan ne oluyor dedi. 7 tane attılar.
Bana bir çevir. Bana bir video da almak çok istiyorum. Bir tane video daha bir çevir. Ben bu la la la. Ben bu la la la.
Aynısı ona da geldi. Şimdi kırdım dedim ha.
Tamam bu can.
Anneye telefonu ver.
Ya dur.
Lütfen.
Dur.
Ama yeterli bence.
Anne dur.
Şirkete.